Doçent Doktor Ali Akdemir ben. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bahsetmeye çalışacağımız konu bugün aslında kadın hastalıklarının büyük bir kısmını oluşturan kanama düzensizliklerinin içerisinde bulunacağı grup ve buna bağlı tedavi yöntemlerinde karşımıza çıkacak seçeneklerden biri olan histeroskopik cerrahi. Histeroskopi dediğimiz şey aslında Latince kökeni uterus hister. Histeroskopi dediğimiz durumsa uterusun çok ince kameralarla içerisine girilerek döl yatağının patolojiler açısından, yani hastalık oluşturan durumlar açısından gözlenmesi ve tedavi edilebilmesi. Bu teknik niçin çok önemli? Birçok hastalık durumunda bunlar rahim içerisindeki, yani endometriyuma ait rahim içerisindeki polipler, miyomlar, yapışıklıklar gibi durumlar eskiden çözümsüz şekilde kalabiliyordu ya da çözülebilmeleri için rahim alımı operasyonlarına kadar gidebilecek süreçleri doğurabilmekteydi. Ama günümüzdeki bu histeroskopik cerrahi ile çok ince kameralarla doğum yolundan içeriye girip rahim ağzını geçtikten sonra döl yatağının içerisini gözlemlemek ve buradaki patolojileri kısa süreliğine çok girişimsel olmayan prosedürlerle, çok girişimsel olmayan ameliyatlarla tedavi edebilmek imkanımızı bize sağladı. Özellikle bunlar açık cerrahiyle yaptığımız, yani laparoskopi de olabilir, açık cerrahi de olabilir. Karın içerisinden rahime ulaşıp gerçekleştirdiğimiz ameliyatları günümüzde histeroskopik cerrahi ile doğum yolundan içeriye ulaşarak cerrahiyi yapma şansı sağlıyor. Bu cerrahiler genellikle günübirlik cerrahiler. Yani hastamızın hastanede bir gece geçirmesine bile gerek kalmadan sabah yatışının yapılıp cerrahi işlem gerçekleştikten sonra eğer ortada başka da bir problem saptanmıyorsa hastanın akşam evinde geçirmesini sağlayacağı cerrahi prosedürler arasında sayılabilir. Onun için histeroskopik cerrahi bazen tıbbi terimler zor da olsa bu tür videolarla sizlere ulaştırarak hastalıklarınızla ilgili tedavi seçeneklerinizin farkındalığını arttırmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum.